<clears throat> İyi akşamlar. Bugün BİMAŞ hissesinin teknik analizini yapacağız. Bu bir eğitim çalışmasıdır. BİMAŞ hissesi şu bölgedeyken e, kap haberiyle birlikte aşağı doğru bir düşüş sergiledi. Ciddi manada bir rekabet kurulunun cezasıyla birlikte hissede düşüş eğilimi başladı. Ve şu bölgede ise siyasal o haberin gelmesiyle İmamoğlu davasıyla birlikte bu endeksin çöküşüyle sert bir çöküş. Buradan bir tepki yükselişi birinci hedef bölgesine doğru ve tekrardan aşağı doğru bir düşüş sergiliyor şu anda. Hisse dört yüz T L civarı bu hisse için e, alım bölgesi olarak değerlendirilebilir. Bu bir eğitim çalışması olup kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda biz tekniksel açıdan bir eğitim olarak bir hisse nereden alınır, alınması gerekir onu konuşuyoruz. Buraya temasta bu hissede bir alım şartı gerçekleşebilir. Çünkü bunun altı stop bölgesidir ve hızlı bir şekilde e, düşük bir zarar ile stop olabilirsiniz. Hisse bu bölgeden kalkışı ile tekrardan dört yüz seksen sekiz T L, dört yüz yetmiş ve dört yüz seksen sekiz olan birinci hedef bölgesini hedefleyebilir. Hissede beş yüz altmış beş yüz elli aralığı bekleyen kişilerin bu bölge üzerinde kapanış görmeleri gerekir. Şartlar el vermediği sürece burayı göremezsiniz. Yani bu bir şarttır. Şartın gerçekleşmesi gerekir. Eğitim alan, teknikçi olan kişiler bunu bilirler. Hissede görünüm negatif. Büyük ihtimal buraya kadar gelebilir. Bu bölgelerden de dönebilir ama iyi bir şekilde izlenmesi lazım. Dediğim gibi bu bir eğitim çalışması olup kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.